Korktuğumuz başımıza geldi. Kapının açılması için birinin dışarıdan itmesi lazım. Yoksa zor, açılmaz. Bak.
Nandini'nin ahlaksız olduğunu nasıl kanıtlayabilirim?
Kunal, bence imdat diye bağırsak iyi olacak. Yoksa kimsenin geleceği yok. Kimse burada kilitli kaldığımızı fark etmeyecek ve sonra...
Nandini tamam. Panik yapma, birini arayıp çağırırım, tamam mı? Sıkıntı yok, hadi.
Ne oldu?
Oh tanrım. Telefonum dışarıda. Seninki nerede peki?
Çantamda.
Çantan nerede?
Dışarıda.
İmdat! İmdat!
İmdat!
Kimse yok mu?
Yardım edin imdat!
Lütfen biri kapıyı açabilir mi?
İmdat!
Rajdip, ne yapıyorsun orada? Asansör şu tarafta.
Ben sanki içeriden birinin bağırdığını duydum. Belki yardım lazım olabilir diye düşündüm.
Yeni kiracı taşınıyor. Normal öyle sesler duyman.
Ha.
Sen şimdi onu boş ver de bence Nandini'yi düşün.
Tamam, gideyim ben o zaman.
Tamam.
Baksana, nane şekerin var mı?
Nane şekeri yok ama karanfil var.
Versene.
Al.
Sağ ol.
Tamam. Görüşürüz.
Bekçi! Güvenlik! Kimse yok mu? Yardım edin, kilitli kaldık. Kapı kilitlendi. Hey bekçi! Kunal. Ya kimse yardıma gelmezse? Daha ne kadar kilitli kalacağız?
Nandini endişelenme, tamam mı? Mauli hastaneden çıkar çıkmaz buraya gelecek. Yedek anahtar var onda zaten, tamam mı?
İyi de işi kim bilir ne zaman bitecek. O zamana kadar sen ve ben
Başka çaremiz yok Nandini.
tekrar deneyeceğim. Bekçi! Güvenlik! Kimse yok mu? Bekçi! Güvenlik! Kunal sen de seslen. Çok garipsin Kunal. Kalkmış bir de gülüyorsun. Ben burada stres içindeyim oysa.
<laughs> Affedersin, kusura bakma. Aklıma bir şey geldi de. Ondan güldüm. Aslında anlatsam sen de gülersin bence. Affedersin. Kusura bakma. Anlatmamı ister misin? Bir düşünsene. Öyle bir hikaye ki her yerde anlatılamaz. Fırsat bu fırsat. Başıma gelenler... Ah Tanrım.
Ne oldu?
Boş ver, kötüydü. Unutalım gitsin.
Ne geldi başına Kunal? Anlatsana.
O zamanlar ben öğrenciydim. Bir gün dersi kırayım ve oturup tek başıma çalışayım dedim.
Bir ara balkona çıkmam gerekti ve balkon kapısı birden kapandı. Yurtta kimse yoktu. Bağırsam bile hiç kimse duyamazdı yani. Çünkü herkes derse gitmişti. Bekçi vardı aslında ama herhalde bir yere gitmişti, bilmiyorum. Zaten ihtiyaç anında kimse olmaz öyle durumlarda. E'si balkon o kadar sıcaktı ki güneş başıma geçecekti. Odam 7. kattaydı. Kurtulmak için nasıl atlayacaktım ki oradan?
Sonra?
Ne yapabilirdim ki? Hiçbir şey yapmadan oturdum balkonda. Güneşten bacaklarım yanmaya başlayınca bir bacağımı ötekinin üzerine koydum ki daha dayanmasın. Tabii bütün gün sürdü bu. Sürekli bir bacağımı ötekinin üzerine atıp durdum. Bütün gün kendime lanet ettim. Keşke dersi kırmasaydım. Ne ders çalışabildim ne de uyuyabildim.
Sonra ne oldu?
Sonra olanlar oldu işte.
Ne oldu?
Dersler bitince kızlar bizim yurdun önünde toplandı. Şanssızlık işte.
Neden şanssızlık? Yardım etmişlerdir işte, öyle değil mi?
Evet ettiler ama yine de şanssızlık işte çünkü...
Çünkü? Evet.
Boş ver ya.
Ya söylesene. Ve neden şanssızlık?
Ben aslında
Evet.
sadece iç çamaşırımlaydım. Yurtta kalan bütün kızlar balkonun altında toplanmıştı. Bana bakıp orada durmadan güldüler. Yardım filan da eden olmadı. Resmen alay konusu olmuştum orada. Düşünsene, adım balkondaki çıplığa çıktı. Daha sonra hocalar durmadan balkondaki sen miydin diye sorup durdu. Kızlar beni görünce kendi aralarında dedikodu yapıp balkondaki çıplak geçiyor filan diyordu.
Ne oldu konu?
Anne? Ne işin var burada?
Büyük ya da küçük. Sonuçta gelinim operasyona girecek. Evde duramazdım.
Anne.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Anne. Bu operasyonu Kunal'dan saklamakla yanlış bir şey yapmıyorum değil mi? Yani doğum kontrolünü devre dışı bırakıyorum ya.
Söz konusu aile olunca ikimizin de söz hakkı var.
Bak. Kunal neyi bekliyordu? İşte sen o beklediği hayali tamamlamak üzeresin. Eğer ona iki haber birden vereceksen sorun nedir anlamıyorum. Hı? İnan bana bu güzel haberleri duyunca havalara uçacak.
Ben sadece Kunal mutlu olsun istiyorum. Yüzü her zaman gülsün istiyorum anne.
Dert etme kızım. O yüzden endişelenmeyi bırak ve operasyona için rahat gir. Tamam mı? Ben dışarıdayım, seni bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Buradayım, hadi.
O orada. Şurada. Baksana.
Ne orada? Ne oldu?
Kertenkele.
Kertenkele mi? Kertenkele.
Bak orada işte orada. Hadi.
Doktor bey, yoksa kertenkeleden mi korkuyorsunuz?
Yo, ben bungee jumping bile yaptım. Dağdan aşağı atladım ben bir kere. Korkmuyorum ki, ne korkayım? Ne olacak?
Ama kertenkeleden korkuyorsun.
Derin dalış bile yaptım.
Ama kertenkeleden korkuyorsun.
Hey, ben motor yarışına bile katıldım. Deniz paraşütü, yamaç paraşütü. Rafting bile yaptım ben, her şeyi yaptım.
<laughs> Ama yine de kertenkeleden korkuyorsun Kunal.
Evet, biraz korkuyorum işte. Ne olmuş yani? Baksana, çok çok ürpertici bir şey. Şşt, çekil. Ne güldün sen ya? Sen korkmuyor musun yoksa? Nandini yardım et lütfen. Durdur şunu, gelmesin.
<laughs> Gerçekten kertenkeleden korkuyor musun?
Baksana peşimden geliyor. Ne yapıyorsun? Neden elinle tutuyorsun? Şşt, ay!
Teşekkür ederim. Ah. Tanrı'ya şükür. Çok tehlikeli yaratıklar bunlar. Başka yok değil mi? Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Şimdi tam zamanı. Bir daha böyle bir şansım olmayabilir. O yüzden bugün söyleyeceğim. Teşekkür ederim Kunal. Beni can kulağıyla dinledin. Bana çabucak bir ev buldun. Bir dediğimi asla ikiletmedin bana.
Bunun için teşekkür etmene gerek yok Nandini.
Hayır, gerek var. Bazı şeyler bizim kontrolümüzde değil. Evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Ama sen ve Molly benim için çok şey yaptınız. Bana yardım etmek için sınırları zorladınız. Ve ben sadece izledim.
Ağlama Nandini. Yeni bir hayata başlayacaksın. Yeni hayaller kuracaksın. Eğer gözyaşı dökeceksen yeni bir hayatın ne manası var? Teşekkür etmene cidden gerek yok. Ben sadece mutlu olduğunu görmek istiyorum. Her daim mutlu olmalısın. Her durumda özgür olmalısın sen. Benim tek arzum bu işte.
Doktor hanım, bugün de siz hasta oldunuz.
<laughs> Acımı dindirirken lütfen, lütfen dikkatli olun.
Elbette. Tebrik ederim doktor hanım. Bu operasyondan sonra çocuk sahibi olmanıza bir engel kalmayacak.
Teşekkür ederim doktor. Plan bu zaten. Dua edin de bir an önce olsun, olur mu? Kunal'la ailemizi büyütebilelim istiyorum. Yeni bir sayfa açabilelim. Yeni hayaller kurabilelim.
Hava karardı Kunal. Mauli de hala dönmedi. Daha ne kadar kalacağız?
Çoktan gelmiş olması lazımdı. Neden gelmedi anlamıyorum. Ya işi hala bitmedi ya da...
Bir şeyler yapmalıyız.
Ne oldu? Ne arıyorsun sen?
Çok çok karanlık da ben o yüzden düşündüm ki şurada.
Klostrofobin olduğunu biliyorum. Karanlıkta kalınca strese girdiğini biliyorum Nandini. Merak etme, ben şimdi hallederim. Tanrım, burada da hiçbir şey yok. Nandini.
Çok şükür operasyon çok iyi geçti. Bekliyorum. Kunal'la dünyaya getireceğiniz miniğimizi ne zaman kucağımıza alırız acaba? Artık acele edin. Ben daha fazla beklemek istemiyorum. <laughs> Bu arada ben bir an önce torunumu kucağıma almak istiyorum.
Anne.
<laughs>
Kunal nerede? Kunal! Kunal!
Kime sesleniyorsun? Evde benden başka kimse yok ki. Herkes beni yalnız bırakıp ortadan kayboluverdi.
Bugünü evde geçirmek istemişti. Nerede olabilir?
Sabahtan beri yok. Bu arada Nandini de ortada yok. Piramila ise hiç sorma bana.
O da mı gelmedi?
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi de Kunal da Nandini de sorumluluk sahibi insanlar. Neredeler ki?
Ah, hatırladım. Kunal'ı arayıp Nandini'nin evine göndermiştim ben.
Aman iyi.
Yapılacak bir iki iş vardı ama çoktan dönmeleri gerekirdi. Kaç saat geçti? Kunal'ı arayayım ben.
Molly arıyordur herhalde.
Cevap vermiyor.
Ne oldu?
Cevap vermiyor. Nandini'yi arayacağım.
Nandini de açmıyor.
İkisine de ulaşamıyor musun?
Arıyorum ama açmıyorlar. Bir daha arayayım.
İyi de neden?
Gidip baksam iyi olacak.
Eve daha yeni geldin ama.
Hemen dönerim, merak etme.
Kızım, nereye gidiyorsun? Ben de seninle geleyim.
Anne, iyiyim ben. Küçük bir operasyonda, merak etme lütfen.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle? Bana da söyleyin. Hadi bakalım.
Aa, <laughs> önemli bir şey değil büyük anne. Annem yok yere geriliyor. Ben bir gidip bakayım, olur mu? Sen büyük annemle kal anne. Ben hemen döneceğim.
Onunla kalmaktansa yalnız kalırım daha iyi.
Nandini.
Lütfen Kunal.
Beni dinle Nandini bak.
Ne yap ne et. Beni çıkar buradan. Lütfen.
İkimizin de telefonu çaldı değil mi? Arayanın Mauli olduğundan eminim. Ama eğer panik oluyorsan lütfen söyle ne olur.
Panik falan olmuyorum. Ben iyiyim. Buradan çıkmak istiyorum. Sadece buradan çıkmak istiyorum.
Bekçi! Bekçi! Kimse yok mu?
Kunal!
Nandini!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.